Herkese merhabalar, ben Enes. Bugün efsane mi çöp mü serimizi oynayacağız arkadaşlar. Van Basten'i deneyeceğiz. Eğer 6.5 puanın altında alırsa çöp, ama üstünde alırsa efsane olacak. Beşiktaş geldi 1263 derece. Biz 1500 dereceyiz arkadaşlar. Yenilmememiz de lazım. Van Basten'i deniyoruz. 6.5 puanın üstünde alırsa arkadaşlar efsane futbolcu olacak. Kadromuz bu şekildeydi ve rakibin kadrosuna bakıyoruz. 4-3-3 dizilişiyle oynuyor arkadaşlar. De Bruyne falan var. Ansu Fati hızlı oyuncuları var. Mbappe, Ronaldo. Gerçekten çok süratli oyuncuları var. Diş geçirebilecek bir kadrosu var bizim takıma. Kadroya karşı arkadaşlar. Bu seriyede desteklerinizi bekliyorum. Kanala abone olabilirsiniz veyahut da videoya yorum yapabilirsiniz. Like atabilirsiniz arkadaşlar. Ve karşılaşma başladı. Patrick Vieira, Iniesta, Ronaldo. Uzun oynadı. Ya tahmin ediyorum zaten uzun oynayacak. Kanatları beslemeye çalışacak arkadaşlar. Çünkü hızlı kanatları var. Ansu Fati, Mbappe falan arkadaşlar hızlı oyuncular olduğu için. Hocam. Hocam. Daha dakika bir faul yapıyor ya. Abi vermeyiydin o pası. Abi vermeyeydin o pası. Lan ne yapıyorsun oğlum? Kalenin içine mi gireceksin? <laughs> Allah Allah. Kalenin içine girmeye çalışıyor ya. Hadi be. Neymar kral. Neymar kral gidiyor. Neymar. Van Basten'i gördü. Van Basten vurdu. Kaleci müthiş çıkardı. Van Basten vurdu, kaleci müthiş çıkardı. Patrick Vieira harika bir pas, topuk pası. Neymar. Neymar döndü. Cannavaro. Rakibe çarptı Patrick Vieira. Of. Hadi be, çok güzel geçti. Lionel Messi çok güzel geçti arkadaşlar. Del Piero. Bravo. Hadi be, geçmedi Van Basten'e. Uzun top oynuyor ama böyle rastgele uzun top oynamak hiçbir işe yaramaz. Ama çoğu bilmiyor ya, ne yapalım.
Abi hiçbir işe yaramaz. Aksine bu bir dezavantajdır. Sürekli topu bana atmış olursun. Of be Van Basten. Abi iyi kafa vuruyor ama rahat bırakmıyorlar ki adamı. Rahat rahat kafa vuramıyor ki. Van Dijk. Ala güzel maç oluyor. Ama yenilmememiz lazım. Çok derece kaybederiz abi. Çok derece kaybederiz. Oy, Peter Cech çok iyi çıkardı lan. Helal lan Peter Cech. Adamsın oğlum lan. 2 tane golü çıkardın. Helal olsun sana. Bravo. Hayır, vurdurma. Vurdurma. Orta gelecek. Ama Peter Cech'te kaldı. Oğlum bu Beşiktaş'a karşı hiç şansımız tutmuyor bizim ya. Gerrard bırakmadı. Franz Beckenbauer. Süpersin. Van Basten çok güzel bıraktı. Ah be, Nicolas Schule. Iniesta. Topu almamız lazım burada. İşte bu, müthiş müdahale. Harikasın. Hadi be. Iniesta. Ansu Fati. Mbappe kaçırdı. Neler kaçırdı rakip. İnanılmaz şeyler kaçırıyor rakip arkadaşlar gerçekten. Şaşırtıcı. Iniesta. Bravo. Hadi be. Vurdurmuyorlar. Çok fena. Van Basten'i tutuyorlar abi. Van Basten çöp olacak ha bu arada. Adam çöp olacak böyle giderse. Harbiden çöp olacak çünkü 6.5 altında alır böyle giderse. Hiçbir şey. Sadece 2 tane kafası var. 2 tane topa kafa atabildi. Başka da bir şey yapamadı. Yani böyle giderse çöp olur abi. Ankara Messi'den alabilir misin o topu? Alamazsın. Çok güzel kontrol de kaptırmaman lazım ama. Uzun top oynuyor rakip. Başka bir şey bildiği yok. Harbiden ben buna nasıl gol atamıyorum gerçekten anlamadım. Hiçbir şey yok ya rakipte. Yani bu dereceye gelmesini bile şaşırdım ben.
Hop. Marco Van Basten. Sen ne yaptın lan? Nasıl kaçırdın bunu? İmkansızı kaçırdı ya. Kesinlikle imkansızı başardın yani. Ah be, pas vereceğim vermedim. Evet, Ronaldo sabahtan beri uzun top yapıyor arkadaş ama bir türlü başarılı olamadı. Of! Biz de kaçırdık ya baya. Rakip uzun top da yapamıyor yani. Onu yapabilse zaten. Bak. Gördün mü? Onu da beceremiyor. Gol geliyor dedik. İşte bu Van Basten. Oha. Harbi berabere kalacağız lan. Van Basten'i çıkarayım mı? Oğlum çok kötü oynadı lan bu maç. Cidden bu maç var ya. Çok kötüydü ya. Of. Müthiş pas. Marco Van Basten. Helal olsun be. Van Basten adamsın lan. Şaşırttın beni bak. Şaşırttın beni. Ama çıkartmayacağım. Kalsın. Inzaghi'yi aldım. Savunmayı güçlendireceğim. Maldini'yi alacağım. Puyol'u çıkarttım. Şöyle David Beckham'ı alıyorum. Defansif orta saha yapacağım. İyice güçlendirelim savunmayı arkadaşlar. Gol yemeyelim. Aa, işte bu ya. İşte bu abi. Çok güzel pas verdi ama ha, Van Basten. Güzel pas, topuk pası. Ondan sonra güzel bitirdi. Ya bitiriciliği iyi zaten abi, biliyorsunuz. Hala uzun top yapmaya çalışan bir rakip var ama abi yapmayı da bilmiyor ki adam. Ne yapsın? Öyle olunca bize karşı şansı kalmadı. Alırız bu topu bence. Bak, o bu biraz iyi oldu. Ama aldım topu. Neymar. Neymar gidiyor, Neymar. Hadi lan, çıkıyordum oradan da ha.
Allah'a kaptırmamam lazım bu topu. Helal lan. Allah nereye attın oğlum? Anam hocam bitirmiyor. Hocam bitir artık yeter. Bak ben de bitiriyorsun hocam ya. <laughs> Oğlum son dakikada gol yiyoruz biz yani. Böyle hep yiyoruz zaten. Alıştık. Allah'tan bu sefer yemedik ya. Çok şükür ya gerçekten. Bakalım kaç puan alacak. Golü atmasaydı Van Basten var ya altının altında alırdı. Evet bakıyoruz abi. Dur lan deplasmanda oynayan biziz ya. Dur. 7.5 aldı. 7.5 aldı. Golü atmasa var ya. 6, 6.5 falan alırdı. Altının altında alırdı. Ve efsane futbolcu olarak tescillemiş oluyoruz Van Basten'i arkadaşlar. Ve maçı da kazandık. Güzel galibiyet oldu. Her iki tarafta çok gol kaçırdı. 4 derece aldık. 1524 dereceye kadar geldik arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Sizlerden ricam kanala abone olup bildirimi açmanızı, like atmanızı ve son olarak yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.